Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, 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 Bismillah, Allahu Ekber. 15 Temmuz'da hainler muvaffak olamadı Allah'ın yardımıyla FETÖ namussuzluğu aklından geldik. Yine Allah'ın izni, Allah'ın yardımıyla burası açılıyor. Hepsi bahane. Allah istedi, ayasofya açılıyor. Allah istedi. Hepsi boş. O ruh Allah verdi bu milletin kalbine. Kimse engelleyemez bunu. Müslüman Türk milletini kimse engelleyemez. Nasıl bu millete dünyaya İslam ülkelerinin Yunan sahip çıktı. Yine Türkiye Cumhuriyeti sahip çıkacak. Osmanlı kalktı ayağa Allah'ın izniyle. Allah! Allah! Siyasi prim yok, politika yok. Bunu Allah istedi açıldı. Artık değerlendirmeyin bunu. Evet, siyaset. Allah istemedikten de kimse bir şey yapamaz.
Köhne Bizans'ın yıkılışıdır bu.
Allah'ın izniyle.
Allah!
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 Artık konu bitmiştir.
Bitti.
Ayasofya açılmalıdır ve şunu özellikle belirtmek istiyoruz. Özellikle Sultanahmet de müze olsun diyenler iyi dinlesinler. Sultanahmet müze olmayacak, Ayasofya'da müze olmayacak, ibadete açılmıştır. Bundan sonra 83 milyonun konsensüsüyle Allah'ın izniyle Ayasofya ibadete açılıyor.
İnşallah.
Hiç kimse artık bunu siyasi polemik konusu haline getirmesin.
Siyaset yapmayın. Kesinlikle politik değil.
Ayasofya kararı verilmiştir.
Bitti.
Bu Tamam. Tamam. Evet. Gel.
Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Buraya mı?